Hakan'ın hayatı göründüğünden biraz daha karmaşık.
Vay Hakan, ne haber ya? Vay baba. <laughs> Kolay gelsin. Al bakalım.
Hiç düşündün mü? Roller dağıtılmış herkese. Bize düşen de sıramız gelince oynamak. Kim bu herif?
Muhafızın ta kendisi. İstanbul'un kaderi ve geleceği ona bağlı. Yıllardır bu anı bekliyoruz.
Biz sadık olanlarız.
Neye sadıksınız?
Sana.
Eğer ölümsüz muhafızın geri geldiğini öğrenirse bu şehirde yaşayan herkesi yok etmek için bir an önce harekete geçecektir.
Bu çocuk çok zayıf, eğitimsiz.
Onu sen eğiteceksin. Artık zamanı geldi.
Eğer onunla birlikte olacaksan bazı şeyleri göze almalısın.
Herkesin bir sırrı vardır.
Senin sırrın ne? Ne söylememi bekliyorsun?
Gerçeği.
Senden hoşlanmıyorum.
Sıradaki muhafız sensin.